O sabah gök karardı birdenbire. Kuşlar kanat çırptı, yaprakları döküldü ağaçların. seksen iki yıl önce on Kasım günü bir sonbahar sabahında canımız acıdı, yüreğimiz üşüdü. seksen iki yıl önce Kasım'ın onunda acı haber yayıldı bütün bir dünyaya. Yaşlısı genci hepsi kalktı ayağa. Sayın müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Türk milleti olarak tüm dünyanın takdir ettiği büyük bir devlet adamı olan liderimizi, dünyanın çok nadir yetiştirdiği dahimizi, bütün bir tarihin seyrini değiştirmiş, yalnızca yurtta değil, dünyada da barış diyen kurucumuzu kaybettik on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı. Bugün Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun büyüklüğünü, bizler için ne denli önemli olduğunu anmak için birlikteyiz. Tören programını arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Her Yerde Sen sunumu, Mustafa Kemal'in Çocuklarıyız Biz oratoryosu, üçüncü sınıflardan şarkılar, kapanış. Öncelikle sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yüce anısı önünde saygı duruşu ve bağımsızlığımızın simgesi olan İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Saate baktık, dokuzu beş geçe. O gün söz verdik sana. Seni hiç unutmadan koruyacağız ilkelerini dedik. Yaşatacağız düşüncelerini dedik. Gece gündüz durmadan çalışacağız hep birlikte dedik. Söz verdik sana. Sözümüz söz. Bilimde, sanayide yürüyoruz en önde. Yürüyoruz izinde, yürüyoruz özgürlüğe. Sözümüz söz. Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümü. Onu sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Anıyoruz çünkü biliyoruz ki aramızda, bizlerle birlikte her yerde. O okuduğumuz kitaplarda, yazdığımız eserlerde, yarattığımız karakterlerde. O yaptığımız deneyin beherinde, deney tüpünde, mezüründe. O araştırmalarımızda, mikroskobun objektifinde, lamında, teleskobun merceğinde.
O düşünerek oynadığımız satrancın karelerinde, şahında, vezirinde. O çaldığımız enstrümanda, piyanonun tuşlarında, kemanın yayında. O söylediğimiz notalarda, sesimizin tınısında, elimizdeki mikrofonda. O sahnedeki repliklerde, attığımız tiratlarda, oyunun dekorunda, aksesuarında. O yaptığımız resmin boyasında, tuvalinde, tuttuğumuz fırçada. O smaç vurduğumuz potada, servis attığımız filede, şut çektiğimiz kalede. O kelebek yüzdüğümüz havuzda, artistik hareketlerle jimnastik yaptığımız minderde. Her yerde sen, her şeyde sen. Senin sayende özgürüz, senin sayende okuyoruz, yazıyoruz, senin sayende oy kullanıyoruz, seçiyoruz, seçiliyoruz. Senin sayende cumhuriyetle yaşıyoruz. Senin sayende hedeflerimiz var, umutlarımız var. Geleceğe güvenle bakabiliyoruz. Büyük yerlere geleceğiz çünkü senin izinden, senin ışığınla yürüyoruz. İşte bir dev gibi aramızdasın sen. Sen umut, sen cesaret, sen kurtuluşsun. Yaşarken önderimizdin, yokluğunda ışığımız. MEV Koleji Özel Güzelbahçe Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencilerimiz Mustafa Kemal'in Çocuklarıyız Biz adlı oratoryoyu sunacaklar.
Yakından görmüştüm gözlerini. Mavi bir aydınlık akmıştı içime. Bu büyük aydınlıkla dopdoluyum gene.
Mutlu bir aydınlıksın ufkumuzda. Bitmeyen, eksilmeyen. Sevgiler taşır sana kuşlar dünyanın dört yerinden.
Fikirlerin geçti zihnimizden. En büyük yol göstericimiz. Dağılsın bütün karanlıklar, daha da yücelsin Türkiye'miz.
O özgürlüktü, eşitlikti, demokrasiydi o tek başına. Cahilliği sevmeyendi, eğiticiydi.
Mustafa Kemal Atatürk, sıra dışı insan. Seni tanımaya, anlamaya, anlatmaya sözcükler yetmez.
Sen atam, düşmanların önünde saygı duruşunda bulunduğu büyük kumandan.
Sen, baş öğretmen sıfatlı tek önder.
Sen, ümitsizliğin ardındaki son umut parçası.
Bir başka Mustafa Kemal var bizim tanımadığımız.
Bir başka Mustafa Kemal var. Tüm dünyanın gıpta ettiği ama bizim olan.
Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği ve barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi.
Olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı.
İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü. Yaşamı boyunca insanlar arasında ayrım gözetmeyen eşsiz devlet adamı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Bir rüzgardır Mustafa Kemal. Çağlar öncesinden çağlar sonrasına esen. Aydınlık fikirlerinden gelir ileri görüşlülüğü. Bu milletin bağrından yetişen, yurduna çağdaşlığı benimseten.
Mustafa Kemal, imkansızlıkları fırsata dönüştürmenin adı. Cesaretin ve aklın örneği. Korkaklığın, gaddarlığın düşmanı. Bilgisizliğin, cahilliğin engeli. Eğitimin, bilimin yol göstericisi olmaktır.
Mustafa Kemal barıştır, dostluktur, sevgidir. Yasaklamaktır savaşmayı, düşmanlığı, kini. Taşımaktır yurdun dört bir yanına yurtta sulh, cihanda sulh düşüncesini.
Mustafa Kemal sanattır. Bir ağacın gölgesinde bağdaş kurup yanık bir türkü söylemek, hayatı müzik olarak görmek, müziği kalbinde yaşamak, kemana, neye, saza aşık olmaktır. Kalabalığın içinde dizini yere vura vura zeybek oynamak, salonda zarif hareketlerle vals yapmaktır.
Rakamlar sarsılmış, akreple yelkovan tartışmaya tutuşmuştu.
Bahar yok olmuştu, güneş yok olmuştu, aydınlık yok olmuştu.
Ölümün en acı saati. Dokuzu beş geçe.
on Kasım sabahı uyandığımda korkularımı siren sesinde, inancımı gönlümde bıraktım. Umudumu onun gözlerinden aldım. Nutuk okuyarak uyandım, gençliğe hitabeye inandım.
Seni anlamak ata. Seni anlamak, Anıtkabir'de seni aramak değil. Her on Kasım'da dokuzu beş geçe değil. İçimizde yankılanan siren sesleri değil.
Seni anlamak, göğe her baktığımızda o gözleri görmek, seni anlamak kendimizi anlamaktır.
Bir kahraman tanıyorum. Gülüşü cumhuriyet kokan, egemenlik, cesaret, millet sevgisiyle bir olan.
Bir kahraman tanıyorum, asla ölmeyecek olan.
Bir kahraman tanıyorum. Düşüncelerinde bir oluyorum onunla.
Hissediyorum, fikirlerini anlıyorum. Anlatabiliyorum devrimlerini korkmadan.
Mustafa Kemal'in çocuklarıyız biz. Açtığın yoldan yürürüz geleceğe. Fikirlerin yaşıyor, yeşeriyor vatanın her yerinde. Türkiye'nin geleceği güvencesiyiz. Vatanımızın koruyucusu, ilkelerinin bekçisiyiz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Evet, birinci vazifemiz Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Ve edeceğiz. Çünkü biz Atatürk'üz. Dilimizde bir kurtuluş marşı, iyiden, güzelden, özgürlükten yanayız. Aydınlığız karanlığa karşı. Şimdi üçüncü sınıf öğrencilerimizin sesinden Atatürk şarkıları eşliğinde çocuklarımızın Atatürk'e olan sevgilerini izleyelim.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek bizimdir. Ey yükselen yeni nesil, gelecek bizimdir. Cumhuriyeti atamızdan aldık, bizlere emanettir. Cumhuriyeti atamızdan aldık, bizlere emanettir. Karanlıklar korkun bizden, Türk genciyiz biz. Vatanın ve milletin geleceği biz. Karanlıklar korkun bizden, Türk genciyiz biz. Vatanın ve milletin geleceği biz. Atasının izinde, Cumhuriyet yolunda, elinde bayrağıyla yürüyeniz biz. Atasının izinde, Cumhuriyet yolunda, elinde bayrağıyla Türk genciyiz biz. Ey yükselen yeni nesil, gelecek bizimdir. Ey yükselen yeni nesil, gelecek bizimdir. Cumhuriyeti atamızdan Aldık, bizlere emanettir. Cumhuriyeti atamızdan aldık, bizlere emanettir. Karanlıklar korkun bizden, Türk genciyiz biz. Vatanın ve milletin geleceği biz. Karanlıklar korkun bizden, Türk genciyiz biz. Vatanın ve milletin geleceği biz. Atasının izinde, Cumhuriyet yolunda, elinde bayrağıyla yürüyeniz biz. Atasının izinde, Cumhuriyet yolunda, elinde bayrağıyla. Türk genciyiz biz. Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim Mahsuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost?
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, Kasım on. dokuzu beş geçiyordu saat. Ölür mü insanı, toprağı, bayrağı, uygarlığı bir araya getirenler? Ölür mü özgürlüğü, bağımsızlığı, onuru bir araya getirenler? Bunlardan yoksun yaşayanlara taze kan, yürek, bilek, akıl ve irade gücü verenler ölür mü? Saygılarımızla.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.